Milletin gücünü arkasına alan lider, kadın teşkilatlarımızın kahramanı, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da AK Parti Kadın Kolları Genel Merkez Ar-Ge Başkanlığı Teşkilat Akademisi Liderlik Okulu kamp programında konuştu. Erdoğan, İsrail'in 21 aydır süren saldırılarına karşı cesaretle direnen Filistinli, özellikle Gazze'deki yiğit kadınları partisi ve millet adına saygıyla selamladı.
Tam 21 aydır İsrail'in vahşi saldırıları karşısında topraklarına, evlatlarına, izzetlerine cesaretle sahip çıkan Filistin'in, Gazze'nin yiğit kadınlarını partimiz adına, sizler adına kemali hürmetle selamlıyorum. O kadınlar ki beyaz kefenlere sardıkları ciğerparelerinin arkasından gözyaşlarını sessizce içlerine akıtıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'in Leman dergisindeki karikatürle ilgili söylemlerine tepki gösteren Erdoğan, "Özgür git bir göz doktoruna görün" ifadelerini kullandı.
CHP Genel Başkanı Özel'e sözde karikatür üzerinden Peygamber Efendimiz'e saygısızlık eden müptezellerin avukatlığını üstlenmeden önce bu telgrafı tekrar tekrar okumasını tavsiye ediyorum. Dün çıkmış alçaklığı masum göstermek uğruna akla ziyan argümanlar öne sürüyor. Utanmadan, sıkılmadan gerçekleri çarpıtmak için 40 dereden su getiriyor. CHP Genel Başkanı'na sadece şunu söylüyorum. Milyonların gördüğü hakareti, rezilliği, provokasyonu sen göremiyorsan sorunu başkasında değil, kendinde ara. Özgür, git bir göz doktoruna görün.